Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok şükür iyiyiz. Ee, hemen şöyle kaç gündür neden yoktum onu söyleyecek olursak. Ee, bir önceki videomda zaten açıklama videosu yapmıştım. Siz de biliyorsunuz. Ee, o biraz böyle moralimi birazcık e, aşağıya doğru çekti. Ama şu an gayet iyiyim. Ee, bir de böyle ufak böyle bir salgından dolayı rahatsızdım arkadaşlar. İlaç falan kullandım ama geçmedi. En son serum taktırdım. Öyle geçti. Öyle düzeldim.
Evet arkadaşlar, biliyorum beni çok merak ettiniz. Nerede bu kız dediniz. Bakın ben neredeyim. Ee, çok hastaydım arkadaşlar. İlaçla geçmedi. Serum taktırdım. Evdeyim. Ee, inşallah bundan sonra düzelirim. Bayağı kötüydü ya. Siz de dikkat edin kendinize. Bunu da videoya eklediğim zaman görürsünüz. Ee, o yüzden hani hastayım diye atamadım.
Hala bile böyle boğazlarımda falan bir ağrı var. E, dikkat edin. Gerçekten çok dikkat edin. Hani geçince geçmiyor. <laughs> E, Yaman falan da zaten biraz rahatsızdı. Onda da aynı bir şekilde hani öksürük falan vardı. O da şu an daha iyi. Ya o öyle olunca hani ben kendim geçtim ama o rahatsızken zaten video çekemem. Normalde de zaten onunla video çekmek zordu. E, bu şekilde arkadaşlar, hani çok çok merak etmişsiniz. Çok çok mesajlar gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Buradan da hemen cevaplamış olayım. Yetişemiyorum da aslında. E, yorumlara cevap yazamıyorum da, yetişemiyorum da. Zaten elimden geldiğince yazmaya çalışıyorum. Asla cevapsız bırakmak istemiyorum. E, çok çok mesaj aldım. Çok çok yorumlar gelmişti. E, ama şöyle de bir şey var. Hani az önce dedim ya, o açıkla, açıklama videosundan sonra e, moral olarak biraz düştüm. Çünkü bu kendimce bir şey. Hani yaşadıklarımı tekrar böyle e, hatırlayınca ister istemez böyle bir düşüş oldu. Ama açıkladığım için çok mutluyum. Çünkü çok güzel de yorumlar aldım. E, herkesin kafasındaki o soru işaretleri sona ermiş. Onu gördüm. Bir de beni en çok böyle heyecanlandıran şeylerden bir tanesi, e, bu bizim haberlerimizi yapan abilerden bir tanesi mesaj atmış. E, bu videoyu iyi ki çektin. Ben senin suçsuz olduğuna inandım. E, ben kendi adıma yaptığım e, videoları sileceğim yazmıştı. Çok çok teşekkür ediyorum. E, bu konuda bir de sizden şunu rica ediyorum arkadaşlar. E, bileniniz varsa bana bu konuda yardımcı olursa çok teşekkür edeceğim. Çok iyi istiyorum bunu. Şimdi diğer YouTube kanalı duruyor biliyorsunuz ki. Ama bunu gündeme getirmek istemiyorum. E, onu sürekli burada yazarak ya da hani girip şey yaparak lütfen gündemde tutmayalım onu. Ya o tarafa çok söyledim bunu aslında ama nedense videolar hala duruyor, kaldırılmadı ve bu beni çok rahatsız ediyor artık. Kaldırılması gerekiyor. Mahkemeyi açarken söylemiştim aslında. E, ama o e, ayrı mahkeme olacaktı. O dönem kaldı ve hani ben onu siler diye düşünmüştüm ama silinmedi. E, rahatsız olmuyorlar mı? Neden silinmiyor? Onu anlamış da değilim.
E, ama gerçekten e, mahkeme kararı hani çok uzar mı? Bu konuda bilgisi olan varsa lütfen yardımcı olursa çok sevineceğim. Bir de e, hep birlikte şikayetçi olursak belki e, hesap kapanır. Yani gerçekten hani onun orada kalması artık istemekten de ziyade doğru değil. Yani çünkü hepimiz yeni bir hayata başlıyoruz. Hani benim e, videolarımın orada kalması da artık uygun olmayacağı için hani alem de bu konuda artık hani rahatsızlık hissetmeye başladı. Gerçekten kaldırılması daha iyi. Yani bunu aslında kaldır kaldırmak zor değil. Yani hesap zaten onlarda, telefonla onlarda. Neden kaldırmıyorlar dediğim gibi bilmiyorum ama. E, ve zaten belli bir süre sonra ben bu e, açıklama olarak attığım videoları da kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü ben e, yarın bir gün gerçekten oğlum büyüdüğünde bu tarz videoları görmesini istemiyorum. Zaten birçok kişi de hani yazmış bana hani böyle şeyler anlatma oğlun görür falan diye. Zaten arkadaşlar benim amacım o. Ben diğer videoları da kaldırmak istiyorum. Buradan hani ilk önce kendimi aklayıp sonra videoları kaldırmak istiyorum zaten. Buradaki bu tarz videolar kalmayacak. Hepsini sileceğim. Karşı tarafa da bu konuda zaten çok söyledim. Yani o videolar kaldırılsın. Görmesin. Çünkü gerçekten Yaman da büyüyecek yani. Şurada birkaç sene sonra aklı sardığı zaman bu videoları görecek. O yüzden birkaç zaman sonra herkes hani kafası artık netleştikten sonra, herkes gerçeği gördükten sonra bu videoları kaldıracağım. Bu tarz videolar kalmayacak. E, sadece dediğim gibi birincisi hem kendimi aklamak zorundaydım. E, bir anne olarak, bir insan olarak bir e, kendime saygım olması gerektiği için kendimi aklamak zorundaydım. Bu yüzden bu videoları çekmek zorundaydım. Çünkü dediğim gibi birçok insan e, gerçeği bilmiyordu. E, bir önceki attığım videoyla da herkes hani gerçeği görmüş oldu. Arkadaşlar şunu da söylüyorum, hani o gün de söylemiştim. Ben kendimi e, şöyleyim böyleyim demiyorum. Benim de hatalarım oldu zaten, ben bunları da söylüyorum. Ama gerçek hani olanları, gerçekten yaşadıklarımızı söylüyorum. Ve bunu sizin hani vicdanınıza bıraktım. Sizin adaletinize bıraktım. Ve birçok insan dediğim gibi hepsinin kafasında hani bir şeyler netleşmiş. E, çoğu insan zaten bir şeyleri benden önce görmüş. E, hayırlısı olsun, dediğim gibi çok çok güzel mesajlar aldım. Çok çok hani bu konuda memnunum. Daha iyi oldu. İçim rahatladı. Ve kısaca bugün zaten hani geri kalan bölümünü anlatacağım demiştim. Onu da anlatıp bir daha bu tarz videolar çekmek istemiyorum. E, diğer süreçleri de zaten hani çekeceğim demiştim, mahkeme süreci falan. Zaten hani e, diğer e, mahkeme sonuçlandı ama daha evrak falan gelmedi. Onları zaten hani geldikçe söyleyeceğim. Buna hakkınız var diye düşünüyorum. Çünkü çok merak ediyorsunuz. Ben burada bugün bu işi yapıyorsam, siz beni gerçekten merak ediyorsanız, ediyorsanız ben çok şey derinlere girmeden tabii ki de size anlatmak zorundayım. E, gelelim şimdi e, biz nasıl bu duruma geldik? Dediğim gibi bir önceki videoda zaten anlatmam gerekenleri anlattım. E, daha sonrasında arkadaşlar ben buraya normalde Yaman beş buçuk aylıktı. Hızlı bir şekilde anlatacağım çünkü arkadaşlar hani çok böyle derinlere girmek istemiyorum. E, moralimi gerçekten tekrar düşürmek istemiyorum. E, kimseye laf vermek istemiyorum.
Kimseyi kötülemiyorum da. Olanları söyleyip gerçekleri öğrenip ben artık hayatıma bakmak istiyorum. Oğlumla tekrar güzel videolar çekmek istiyorum. Ee, gelelim şimdi tekrar. Ee, biz buraya beş buçuk aylıktı Yaman, e, gezme amaçlı geldik. Ee, evet hani hala sorunlar devam ediyordu ama o anlık hala hani böyle stabil yaşıyorduk, devam ediyorduk. Ee, psikoloji olarak ben de çok kötü bir durumdaydım ve yani ben buraya gelmek istedim. Annemi falan görmek istedim. E, neyse geldim buraya. E, ertesi gün falan zaten annesi tekrar bana Ufuk'un durmadığını falan söyledi. Gelmem gerektiğini söyledi. Ama yani kaç saatlik yol, yani arada gidebilecek bir durumda değildim zaten. Gitmedim. Ve ben Ufuk'a zaman verdim. Hani şu zaman sürecinde düzelmezsen gelmeyeceğim demiştim. Çünkü işler artık zaten rayından çıkmıştı. E, olmadı, düzelmedi. Tamam dedim, hani o şekilde kaldık. E, iki sene oldu dediğim gibi. O iki sene içerisinde e, Ufuk hiçbir zaman gelip çocuğunu görmedi. Telefonlarda başlarda işte görüntülü falan konuşmuştu. O zaman zaten Yaman böyle çat pat tanıyordu. Sonra onu da kesti. Ve ben ona çok söyledim, hani kendini unutturma, en azından görüntülü ara, gelmiyorsan bile unutmasın Yaman seni demiştim. Onlar da kesildi. Tamamen hani ilgi alaka sıfır oldu. Her şey kesildi arkadaşlar. Ee, ben buraya geldikten işte ne kadar e, ya tam olarak hatırlamıyorum ama dediğim gibi belli bir zaman sonra mahkemeye açıyorum dedim. O süre zarfında da hiçbir şekilde hani şey yapmadı. Tamam dedim, hani madem bu böyle, mahkemeye açtım. Ee, çok şükür kısa bir sürede sonuçlandı. Ee, herhangi bir ekstra bir şey istemedim. Mahkeme bana ne sunduysa ben onları istedim. Ben oğlumun hakkını istedim arkadaşlar. Alırım almam bilmiyorum. Dediğim gibi daha önceleri de söylediğim nafakadır, odur budur. Hiçbir şekilde vermedi, ödemedi. E, borçlarını ödemedi. Bundan sonrası ne olur bilmiyorum. Aynı şeyleri konuşmaktan ben de çok sıkıldım. E, karşı tarafın hala hani hiçbir şekilde e, hareketsiz durmaları beni aşırı derece rahatsız ediyor. Ama e, artık şunu bıraktım. Allah'a havale ediyorum. Her şeyin bir sonu muhakkak olacaktır. Sadece sabrediyorum. Bir şekilde ben her şeyin üstesinden geleceğime inanıyorum. E, borçtur, odur, budur. Bakalım zaman neyi gösteriyor gerçekten. Ama e, şunu şuradan söylemek istiyorum ki kimseye hakkımı helal etmiyorum. E, çünkü birçok şeye rağmen e, hala dediğim gibi hareketsiz kalmaları, sessiz kalmaları beni çok artık e, böyle e, tuhaf hale getirdi. E, kimseden bir beklentim yoktu zaten. E, beklentim yok da. Eşya konusunda da daha, daha önce söylemiştim zaten. E, kendi eşyalarımı geçmiştim. Yaman'ın eşyalarını istemiştim. Onları da vermemişlerdi. Bütün Yaman'ın eşyası orada. Artık istemiyorum da zaten. Ha, yarın bir gün şu, şöyle de bir şey var. Hani benim normalde hakkım var arkadaşlar. Gidip almaya hakkım var. E, böyle bir iznim var. Hani hakkı geçtim, iznim var. Ama ben kendim gitmiyorum. Hani bana çok yazmışsınız hani git hakkını bırakma falan diye. Gerek yok arkadaşlar. Zaten yarın bir gün O mahkeme sürecince mahkemenin verdiği kararla bir şekilde gelecek onlar bana. Hepsi gelecek. Ama ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben onları zaten evime sokmam artık. Çocuğum dokundurmam, kendim dokunmam artık. Var, hani gerekirse vardır illaki ihtiyacı olan insanlar, onlara vereceğim. Bunu da hani o gün geldiği zaman çekeceğim de. Çünkü gerçekten oradan alıp zaten ben evime hiçbir şey sokmam. Eşya konusunda da arkadaşlar zaten de, e, birisi de video, yorum olarak yazmış zaten. O e, kanaldayken Ufuk kendi çekmişti. E, kendisi söylemiş. Hani benden daha dikkatlisiniz. E, orada söylemiş e, bütün eşyaları zaten hani Şenay kendisi aldı diye. Evet, gerçekten bütün eşyaları ben kendim aldım. Beyaz eşyaların zaten hepsini ben kendi tazminatımla almıştım. E, diğer eşyaları, altınları satıp e, birlikte aldık. E, tekrar ben kredi çektim. O şekil aldım. Yani Ufuk'un hiçbir yararı olmadı. Dediğim gibi normalde baktığın zaman eşyalar benim. Kim ne derse desin. Zaten her e, şeyler de var zaten arkadaşlar. E, gittiğim yerlerde, aldığım yerlerde onların şeyleri var. Ben onları çıkartıyorum zaten. Ama ne diyorum, uğraşmak istemiyorum. Hani mahkeme e, çıkarır. E, çıktı da zaten. E, ben şikayetimi de yaptım. Ödemediği takdirde, yapmadığı takdirde içeriden çıktığı zaman e, birçok kişi de bunu sormuş. Ufuk içeride mi diye. Evet, içeride arkadaşlar. E, İçeriden çıktığı zaman benim şikayetimle zaten tekrar ceza alacak. Bu benim yaptığım bir şey değil arkadaşlar. Bu onların yaptığı bir şey. Ben artık hiç kimseye vicdanen yaklaşmak istemiyorum. Çünkü kimse bana vicdanen, duygusal olarak yaklaşmıyor. Ben mahkeme artık neye karar veriyorsa o şekilde ilerlemek istiyorum. O şekilde ilerliyor da zaten. Şeye çok sormuşsunuz bana. E, Ufuk ne kadar aldı, niye aldı? Hiçbir, yani bu konuda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiç bilgim yok. Sadece bana içeride olduğunu söylediler. Ne kadar aldığını falan bilmiyorum. E, ilgilenmiyorum da artık. E, tek isteğim artık arkadaşlar bundan sonraki e, zamanlarda e, anlatacak dediğim gibi çok çok şey var ama artık çok gereksiz görüyorum. Çok yoruldum bunları anlatmaktan. E, size tabii ki de bilgi verme amaçlı e, asla yorulmadım. Bu konuda sıkıntı yok. Sadece aynı şeyleri yaşamaktan çok yoruldum. Laf anlatamıyorum. Yani söylememe rağmen hareketsiz kalmaları beni çok çok böyle e, zorlaştırıyor. Moral olarak geri çekiyor. Ve bunu kendime yapmak istemiyorum. Oğluma yapmak istemiyorum. Ben önüme bakıyorum artık. Ne olur ne, ne biter artık e, zamanla göreceğim. E, olduğu kadar, yani olmadığı kadar artık yani e, olmuyorsa arkadaşlar artık hani sabır, Allah'a havale ettim. Her şey bir şekilde yani sonuç bulacak biliyorum. E, ben sadece istiyorum ki benden uzak dursunlar. Oğlumdan uzak dursunlar. E, zaten karşı tarafın sadece ayda bir kez görmeye hakkı var. Onu bile hani kullanmasını istemiyorum. Hani kullanacağını da düşünmüyorum. E, gerekirse hani yanlış bir şey olursa, hani beni de buradan çok korkuttular. E, yanlış bir şey de olursa zaten arkadaşlar onu da elinden aldırırım. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. E, dediğim gibi bundan sonra lütfen e, diğer taraf hakkında bana lütfen bir şey sormayın. Çünkü dediğim gibi çok yoruldum bu konuda. E, O kanalı gündeme getirmeyelim. Buraya yazmayalım. Gidip yorum yaz, yapmayalım. Hani benim yeni kanal açtığımı falan da oraya gidip yazmışsınız. Onları da gördüm. Yapmayalım. Yani o kanalı gündeme getirmeyelim. Çünkü benim de artık yeni bir hayatım var. O videoların kalkmasını istiyorum. Bunun için dediğim gibi bana yardımcı olursanız çok e, sevinirim. E, mahkeme süreci nasıl olur, ne ilerler, nasıl ilerler, başka yolları var mı o hesabı kaldırmanın? Bunları bilen varsa, yardımcı olursa çok e, sevinirim dediğim gibi. Halledelim arkadaşlar. Dediğim gibi e, ben bundan sonra hayatımda hani benle ilgili merak ettikleriniz varsa bunları söylerim. Hani Yaman'ı merak ediyorsunuz, onu çekerim. Ama karşı tarafla, eskilerle ilgili hiçbir şey artık e, konuşmak istemiyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.